Evet arkadaşlar, bir videoyla yine beraberiz. Şimdi size dört yüz litre tankımıza Mart ayı uygulaması, zeytine Mart ayı uygulamasını göstereceğim. Yağmurların yağması sebebiyle biraz geç kaldı ama yine de bunu vermek zorundayız. Çünkü bunlar olmazsa olmazları zeytinin. Bu sene faydasını görmesen dahi seneye illaki görürsün. Onun için ha bu senede geç kalınmış sayılmaz. Eğer yeriniz e, daha yükseklerdeyse, eğer e, zeytin gözenekleri yaprak diplerinden ancak patlıyorsa bu uygulamayı mutlaka uygulayın. Şimdi e, dört yüz litre tankımıza, tabii ben bunu beş yüz, e, dört yüz elli litre falan da alıyor ama e, bakır, bakır koyacağım. Yani zeytinde olmazsa olmaz. E, hele Marmara bölgesinde senede iki sefer e, sezon sonu ve sezon başında, ama Ege bölgesinde biraz da ılıman olduğu için sadece e, Mart, yani bahar döneminde Mart uygulaması da yapabilirsiniz. Ama imkanınız varsa iki uygulamada yapabilirsiniz. Bakırımız bir litre bakırımızı koyduk. Tankımızı tabi yarıya kadar suyla doldurduk. Ondan sonra deniz yosunu, bu e, zeytinde sürgün almamıza neden olacak. bir litre de deniz yosununu ilave ettik. Şimdi arkadaşlar Alex. Alex ne işe yarar? Alex e, zeytini çiçeklenmeye teşvik eder. Bunu ben tabii tamamını koymayacağım. Niye için? Bunu biz bir de e, zeytin çiçeğe binmezden az önce atacağız Alex'i. Yani zeytin tek tük böyle çiçeğe davrandığı zaman veyahut da tek tük böyle çiçek görünmeye başladığı zaman yeniden Alex uygulaması yapacağız. Sebebi şu an için e, çiçeklenmeye teşvik edecek. O zaman da zeytinin e, e, çiçek tutumunu, yani döllenmeyi hızlandıracak, arttıracak, çiçek tutumunu sağlayacak. Artı çiçekten çıkan e, zeytin tanelerinin ne güçlendirecek ve irileşmesine yardımcı olacak. Ben şu anda Bunu e, aksiyon yani aktiyon. Aksiyon yani bu da hareket demek. E, aksiyon demek. Nasıl e, algılarsanız ondan da koyacağım için ikisinin de yarı yarıya koyacağım. Mesela e, Alex'in yarısını bunu bir yere koyayım. Abi göz kararı şöyle yarısını tankımıza koyduk. Aksiyonun da aksiyonun da yarısını e, Alex zaten yarım kilogram ne oldu? iki yüz elli gram atmış olduk. Zaten önceki internetin e, sayfamda da paylaşmıştım e, ilaçları. Ne kadar atacağınızı oradan da izleyebilirsiniz. Bunun da yarısını burada bir litre yani bir kilogram, bunun da yarım kilosunu atıyoruz. Bunları koyduktan sonra arkadaşlar yayıcı yapıştırıcı mutlaka kullanın. Çünkü pahalı bir şey değil. Ee, bir tona bir ton suya bin litre suya e, şöyle yarım litrelik ambalajlarda satılıyor, konuyor. Yani biz tankımıza bunu e, iki buçuk tank yapıyor. Ne işe yarar? Yayıcı zeytin yaprağının herhangi bir yerine e, su teneffüs ettiği zaman atmış olduğun karışım onu orada yayar ve yapıştırıcı üzerinde daha fazla kalmasına neden olur ve e, aynı zamanda da pH düşürücü. Şimdi arkadaşlar e, suyumuzu sondajdan al, al, alıyoruz. Analizini ne kadar yaptırmış olsak da e, kireçli sulu çeşmemizden dahi alsak pH'ı yüksek yani. Onun için bu pH düzenleyiciden de koymamız lazım. Ama arkadaşlar bunu biz e, şöyle yarısını atacağım bunun da. Şöyle bir bakayım güneşten. Nerede? Şurada. Şöyle.
Eğer yayıcı, yapıştırıcı bulamazsanız, ola ki bulamadın, alamadın, bir bakkaldan kola alıp kola da e, koyabilirsin. Yani bir tanka iki buçuk litre falan kola koyabilirsin. Aynı zamanda pH'ini düşürmek için on beş gram civarında limon tuzunu eritip atarsanız o da pH'ini düşürür. Şimdi tankımızı dolduracağız üzerini ve aynı zamanda da e, traktörümüzü çalıştırıp yani suyun devir daim yapmasını sağlayacağız. Daha çalıştırma. Arkadaşlar içi, içine koymuş olduğumuz e, gübrelerimizi veyahut da ilacımızı mutlaka tankımızı bir devir daim yapsın ki içinde bir güzel karıştırsın. E, hani ola ki dengeli düşsün. Şimdi sondajımızı açalım ve üzerini dolduralım. Kapatabilirsin.
Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi bunu e, en aşağı bir beş dakika böyle karıştırması lazım. Veyahut da gideceğin yer biraz mesafe varsa giderken de karıştırabilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar hava bugün biraz e, rüzgarlı. Ama hani hava rüzgarlı, mesela geçen yağış vardı. Yağış sebebiyle atamadık. Yağışta zaten atamayız. O bir kesin. Ama rüzgar var. Çarşamba günü yine yağış gösteriyor. Cuma'ya yağış gösteriyor. Mecbur rüzgarda falan bunu atmamız lazım. Hani yapacak bir şey yok yani. Havanın düzelmesini beklersek biz bu sefer e, ürün alamayacağız. Onun için gözümüzü kararttık e, ve ilacımızı atacağız. Mutlaka atarken de maske kullanın. Yani illaki ne kadar attığımız ilaçlarda zehir olmasa dahi bir insana dokunur yani, rahatsız eder. Onun için diyeceklerim bu kadar. Ee, yani yeni videolar paylaşmam için e, mutlaka abone olun. Beğeni tuşuna basın. Yorumlarını, yorumlara herhangi bir aklınıza takılan bir şey olursa yazın, yardımcı olurum. Yani diyeceklerim bundan ibaret. Sağlıcakla kalın.